Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Stickman Party nasıl oynanır göstereceğim. Buradan macera diyelim. Mavi olalım. Evet diyelim. Şimdi ilk baştakine gidelim. Ok diyelim. Şimdi ben atıyorum. 5 çıktı bana. Kırmızıya attım. 2, ben başlıyorum önce. Şimdi 6 kere ileri gideceğim. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Şimdi gidiyorum. Şimdi burada kaldık. 8 çıktı. 4 çıktı ona da. Yeşile. Evet. Uzatmayın. Aa, yarış oyunu var burada. Arkadaşlar ben dışarı çıkmışım. Evet arkadaşlar, ya biz yendik ya da yenildik. Daha mavi bitiremedim. Arkadaşlar mavi yanlış mı gidiyor?
Arkadaşlar bir dakika ya. Mavi çok kaydırıyor. Evet arkadaşlar, kazanan sarı. Hayır, teşekkürler diyelim şuradan. Şimdi tamam. Sarı kazandığından sarı başlıyor. Mavi oynamayacağım. Evet sarı. Şimdi sıra yeşilde. Yeşile işte yeşil çıktı. Aa, kırmızıya vurdular. Şimdi 3. Yeşilin yanına geldik. Şimdi de mavi. Maviye 4. Gidelim şöyle. Evet, o da sarının yanına geldi. Hayalet oyunu neymiş? Aa, hayaletlerden kaçıyoruz. Evet arkadaşlar, kazanan mavi. Ondan mavi başlayacak. Yani mavi çekecek. 10 çıktı. Gidiyoruz şimdi. Sarı şimdi kullanıyor. Ona 8 çıktı. Tamam. Şimdi üçüncü oyuncu da, o da yeşil. Ona da 7 çıktı. Şimdi kırmızı 7. Ne oyunuymuş?
Evet arkadaşlar. Şimdi yeşille sarı kaldı. Şimdi hangisi kazanacak ve sarı kazandı. Buradan hayırlı teşekkürler diyelim. Sarı başlıyor. Sarı atmaya. Attı. Bir çıktı. Şimdi yeşil kullanıyor. Evet. Yeşile de 5 çıktı. Güzel. Şimdi kırmızıdayız. 7. Evet, şimdi mavide. Evet. Kırmızıyla beraber geldi. Aa, kırmızıya gelmedi, bir değişiğini. Bu ne? Aa, buraları boyayacağız. Şimdi arkadaşlar en öndeki video bilmiyorum. Teker teker bakamıyorum hepsine. Her şeyi kırmızı yapacağım. Evet arkadaşlar. Şimdi maç bitti. Kazanan yeşil. Evet. Şimdi yeşil kazandığı için yeşil başlıyor. Roket kullandı. Ve geldi ve kupa kazandı. Şimdi kırmızı atıyor, 10 çıktı.
Şimdi sarıda sarıya 4. Evet, sarınınki de bitti. Şimdi mavide ona 8 çıktı. Pardon arkadaşlar, geriye gidemiyor. Şimdi öbürkü oyunumuz başlıyor. Evet, kazanan mavi. Evet arkadaşlar.